Kıymetli Akçakocalı hemşerilerim, yarın Türkiye'nin beş yıllık yönetici kadrosunu seçeceğimiz demokrasilerin ana unsuru olan genel seçimlere gidiyoruz. Türkiye'miz farklı milletlerin, farklı inançların, farklı kültürlerin bir arada yaşadığı seksen beş milyon insanın ortak vatanıdır. Öyle bir vatan ki toprağı, suyu, havası, denizi, kumu, güneşi ve doğasıyla dünyada eşi benzeri olmayan cennet bir vatan olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Diğer taraftan tarımı, sanayisi, hayvancılığı, turizmiyle bereketli bir coğrafyada yaşadığımızı da hepimiz çok iyi biliyoruz. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda. Evet, bizler bu cennet vatanın nasıl kazanıldığını, bu bayrağın nasıl göklere çekildiğini, bu ezanın nasıl dinmediğini çok iyi bilen şuurlu bir milletiz. Her karış toprağında şehit kanı olan, her yerinden iman, aşk ve azim fışkıran bu vatanın kıymetini de çok iyi bilen bir milletiz. Bizler bu vatan için gerekirse canımızı, malımızı verir, yeri geldiğinde hiç gözümüzü kırpmadan düşmana karşı en önde saf tutarız. Ancak seçimler asla savaş değildir, rakipler de asla düşman değildir. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bugüne kadar yirmi sekiz tane genel seçim, iki tane Cumhurbaşkanlığı seçimi, yedi tane referandum, onun üzerinde yerel seçim yapıldı. Nice iktidarlar geldi, nice hükümetler kuruldu, cumhurbaşkanları seçildi, koalisyonlar kuruldu. Hatta iki defa darbe, birçok kez muhtıra, birçok kez de darbe girişimi olmuştur. Ancak bunların hepsine milletimiz gerektiği şekilde karşılık vermiştir. Halkımızın ve milletimizin feraseti her seferinde üstün gelmiştir. Yine yarın yapılacak olan seçimlerde milletimiz en doğru kararı verecek, kimine iktidarı verecek, kimine muhalefeti verecek, kimine de başka görevler vererek görev dağılımını yapacak ve yine en doğru kararı vermiş olacaktır. Bizler de Saadet Partisi olarak bu seçimlerde altı parti bir araya gelerek, yani Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Demokrat Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi olarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığında yapmış olduğumuz protokol neticesinde Millet İttifakı adı altında birleşerek ülke yönetimine talip oluyor, halkımızın ve milletimizin takdirine sunuyoruz.
Düzce ilinde tek parti olarak, yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak çatı parti altında buluşarak tek partiyle seçime gidiyoruz. Hedefimiz eşitlik, adalet ve insanca bir yaşam. Bunun için bu yola çıktık ve milletimizin de desteğini bekliyoruz. Yarın yapılacak olan seçimlerin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Herkese sağlık, huzur ve saadetler diliyorum. Hayırlı günler.